Merhabalar, bu kanalın ilk videosu olacak. Bu kanalda ben konuşacağım, siz de dinleyeceksiniz. Yani başka bir şey olmayacak. 20-30 izleyicim, 5-6 yorum da olsa benim için yeter. Bu kanal daha çok kafama göre, yani ne istersem onun üzerine konuşacağım. Yani ne arzularsam, ne yaparsam, ne edersem. Belki şiir okurum, belki kitap okurum, belki kitap öneririm. Hayat hakkında konuşurum, kendim hakkında konuşurum. Günlük gibi tutabilirim. Her şey olabilir, bilmiyorum. İyi bari hadi ilk videoya özel konu belirleyelim diyecektim. Ah, tamam, buradaymış. Cevdet Bey ve Oğulları kitabı. Orhan Pamuk'un bir kitabı ve muazzam bir kitap. Yani daha bitirmedim, daha 200 bakayım. 256'dayım. Kesinlikle okuyun. Yani ilk 100-150 sayfa için bile bu 570 sayfalık, 550 sayfalık kitap okunur yani. Çok muazzam. O ilk 100 sayfası yeter. İlk 100-150 muazzam bir kitap. Bayıldım yani. Harika bir kitap. Islık çalmayı severim. Islık çalmak güzeldir yani, o şey gibi. Boş zamanlarında hani böyle birisiyle konuşurken elini nereye koyacağını bilemezsin ya. Arkana mı dursan, el pençe mi dursam, hafif şöyle mi dursa, şuraya mı koysam, şöyle mi etsem diye böyle bir strese girersiniz ya. Ha, bu stres nasıl çözülür? Elinize bir şey alarak, ne bileyim bir su bardağı alırsınız, bir kahve alırsınız, onu içersiniz. Bu şekilde o elinizin nerede duracağı problemini çözebilirsiniz. İkinci olarak da bir şey alıp oynamak yani. Mesela birisiyle röportaj yaparken ya da birisine işte sorular falan sorarken tabii ki bu kişi videoya alınıyor işte bir televizyon kanalına vesaire de bir YouTube kanalına yüklenmek için. Adamın eline böyle lastik gibi bir şey veriyorlar. Adam lastikle oynayarak sorulara cevap veriyor. Bunun iki sebebi olabilir aklıma gelen. Cahilim bu konuda, bilmiyorum. İlki, insan için eller çok önemlidir yani. Düşünsene, her şeyi elinle yapıyorsun. Saldırı elinle yapıyorsun, savunmayı elinle yapıyorsun. Yemeği, yıkanmayı, temizliği, her şeyi elinle yapıyorsun. Ve bir insan diğer insanın elini göremeyince sinirlenir.
Peki konumuzla ne alakası var? Mesela elim böyle duruyor, tamam mı? Ha böyle durmuş, ha böyle yanda durmuş, ha böyle bağlı şekilde durmuş. Ne fark ediyor? Hepsinde görüyorsun elini. Aslında bir nevi bu elin duruşu senin bilinçaltındaki şeylerin bir yansıması. O yüzden mi böyle duruyorsun? Ben mesela elimi nereye koyacağımı hiçbir zaman bilemiyorum bir insanla konuşurken. Arkaya koysam çok itaatkar dururum. Önüne koysam, yani el pençe durursam elime çok daha da itaatkar dururum. Yanlara sarkıtsam boş boş dururum. Böyle bağlasam elimi çok yadırgayıcı dururum. Elimi nereye koymam onu? Ya nereye koyayım elimi? Bir yere koyamıyorum. Öyle. Bu arada tipim iyiymiş ha, ben bu kadar iyi bilmiyorum tipim. İngilizce proje ödevimi yapıyordum. Öyle. İngilizleri sever miyim? İngilizleri. Tanımadım ya, hayatımda İngiliz görmedim. Ha, şu anki kendi edindiğim bilgilerden dayanarak bir şey demem zor yani. Fransızlardan daha çok sevdiğim kesin. <laughs> Fransızlar biraz şey geliyor. Toksik ama toksik gelmesini sev... Mesela ben Fransız olsaydım çok da toksik olmazdım ya da Fransa'nın içerisinde illaki böyle ponçik insanlar, tatlı insanlar olur. Onlara bir şey demiyorum. Irkçılığım yok bu arada, ırkçılık. Ben daha bulamazsınız. Öyle, bu ilk videosu böyle olsun. İlerleyen haftalarda daha uzun konuşurum, daha fazla konuşurum. Şu an İngilizce proje ödevimi yetiştirmem lazım. Öyle. Kendimi tanıtayım biraz daha. Egoist, narsist. Yürümeyi severim, bisiklet sürmeyi severim, kitap okumaya bayılırım. Bilgisayar oynarım. Yağlı boya yaparım, çizim, resim çizerim. Yağlı boya dedim, öyle abartılı şeyler, çok basit şeyler yani. Kahveyi severim, etimolojiyi severim. Edebiyata ilgim vardır, matematik, kimyayı, fiziği, biyolojiyi çok severim. Valla her yöne ilerliyorum. Ha şiirlere bayılırım. Cemal Süreya başta olmak üzere. İkinci Yeni Akımı. Muazzam, ikinci Yeni Akımı muazzam bir şey. Bunu haftaki konu büyük ihtimal ikinci Yeni Akımı olacaktır.
Cemal Süreya çok iyi bir adam. Muazzam bir adam. Ya haftaya bir 20 dakikalık yayın şey gelebilir, video gelebilir. Sırf Cemal Süreya üzerine. Bir de çok duygulanınca gözüm yaşarıyor. Kamerada çok belli oluyor mu bilmiyorum. Ya bu duygulanma herhangi bir şey olabilir. Mutluluk olabilir, hüzün olabilir, sinir olabilir. Uhreviyat, yani uhrevi ruhla ilgili şeyler olabilir. Herhangi bir şey olabilir. İstanbul'da deprem oldu ve kimsenin umurunda değil. Geberip gideceğiz. Sonumuz hayrola. Ya da hayır kapatacaktım da. Hayrola, geçen doğum günümü kutladılar. İçinden mum yaktılar işte, içinden bir dilek bile. En hayırlısı ne olsa ne ise o olsun dedim. Sonra bunu birkaç gün sonra bir yakın bir arkadaşa söyledim. Dedi ne kadar boş bir şey dilemişsin dedi. Ne kadar gereksiz, çok düz dedi. Ama aklıma mesela bir şey dileyince, ne bileyim çok zengin olayım mesela deyince, hani Porçay'ın şerefsizcin şeyi var ya, şeyi işte video serisi var ya, aklıma hep o geliyor. Çok zengin olacağım ama o parayı harcayamayacağım. İşte uzun yaşayayım dilesem uzun yaşayacaksın ama çok eziyet çekeceksin. Başarılı bir hayat süreyim, başarılı bir hayat süreceğim ama işte bunun ekmeğini yiyemeyeceğim ya da bunu herhangi bir katkısı olmayacak. Ne bileyim, aklıma hep o video serisindeki şeyler geliyor ve ne dilersem dileyim hep kötü bir şey olacakmış gibi geliyor. O yüzden dedim ki en hayırlısı ne ise o olsun. Gayet düz ve basit ve çok güzel bir şey. Tatlı, ponçik, tatlı. Öyle. Hadi görüşürüz. Bir de bir çıkış bulmam lazım. Hadi girişi buldum. Giriş şey. Hmm. Giriş. Giriş yapmayacağım. Giriş yapmaz çok aptallıktır. Çıkış güzel olsun ama. Hmm. Çıkış ne olsun? Kendime özgü bir şey olsun. Güzel olsun, basit olsun, hızlı olsun, insanların vaktini çalmayacak bir şey olsun. Düşünüyorum. Bunu bulunca söylerim size. Bak kendi yüzümü burada görüyorum, tamam mı? Ama bir yandan da kameraya bakmam gerekiyor. Böyle bir gariplik var. Bunu ilerleyen videolarda çözerim herhalde. Hadi görüşürüz. Bunu bulacağım. Çıkışı bulacağım.